Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugünkü durağımız Bedesten Çarşısı. Sizinle beraber oraya gideceğiz.
Oradan size görüntüler aktaracağız. Tabii giderken yolu da çekeceğiz her zaman olduğu gibi.
Her zaman olduğu gibi.
Ee,
Kanal videoyu izlediyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Yola çıkıyoruz. Ee, Laduroğlu olarak biliniyor. Olmadı oğlum bu. Bu Türk eserlerinin en önemlilerinden bir tanesi olan Bedesten, Trabzon'un bilinen en eski ticari yapıtlarından bir tanesidir. Trabzon'daki Bedesten, Bedestenler arasında tek kubbeli olarak tek örneğidir. Yapılış tarihini Evliya Çelebi bin altı yüz kırk yedi olarak belirtmiştir. Ama yapılış tarihiyle ilgili doğu giriş kapısında bir e, yapıt kaybolduğu için yapılış tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Trabzon'un Moloz semtinde bulunuyor bu Bedesten Çarşısı. Şu an gördüğünüz gibi bir yol çalışması var burada. Ses kalitesi biraz kötü olabilir, kusurumuza bakmayın. Her şey halkımız için. Trabzon Belediyesi'ne buradan teşekkürlerimizi sunarız. Ee, şimdi içeri girelim. İçeride yapılan, içerideki zanaatkarların yaptıkları işlerden size bahsedeceğiz. Şimdi takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Osman Usta'nın dükkanına geldik. Şimdi Osman abimizin yanına gideceğiz. Ne iş yaptığını, neyle meşgul olduğunu öğreneceğiz. Gelin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın abi, iyisin?
Teşekkür ederim. İyiyim basım.
Allah, Allah daha iyi etsin abi.
Amin.
Abi biz e, Bedesten Çarşısı'nı tanıtım için geldik buraya.
Evet, buyurun.
Ne iş yaptığını,
Burada altın, gümüş tamiri, mesela gümüş yüzükler, o tür bir şeyler yapıyorum.
o tür işler yapıyorsun.
Genelde ağırlıklı altın tamiri yani.
Altın tamiri yapıyorsun. Ne zamandan beri bu işi yapıyorsun abi?
Yaklaşık yirmi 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 beş yıl arası.
yirmi yirmi beş yıl arası bu işi yapıyorsun.
Tabii ki çocukluk mesleğim.
Bu işi babanızdan mı gördünüz siz de?
Yok abimden.
Abinizden devraldınız. Peki bu işi devredebileceğiniz birisi var mı abi?
Maalesef. O yok işte.
Maalesef yok.
Hiçbir meslek erbabının olmamasından Yok yani yetişen usta şey yok yani çırak yok.
Peki bunun olmamasını Bunun olmamasını neye bağlıyorsunuz abi?
Vallahi ne bileyim. Kimse şey yapmıyor. Gerçi şeyler var, halk eğitimleri var. O kolları var yani kuyumculukla ilgili.
Ya devlet tarafından yeterli bir destek mi bulunmuyor gençler için?
Devlet tarafından var ya. Halk eğitimde öğretiyor mesela. Tabii öyle yani şey olarak yani kökten öğretme yani şeyden çekirdekten gelişen yok.
Ama işte çekirdekten gelişen yok.
Mesela ben yaptım mesela yüzüğü göstereyim size. Mesela bunu sıfırdan yapıyorum mesela bak şunu.
Senin imalatın mı bu abi?
Bunu ben tamamen kendim erittim gümüşünü. Eh. Tabii altın olsa da altın olur fark etmez.
Tabii. Sonuç olarak işin bu.
Neticede meslek ol. Evet.
Peki abi bu Bedesten Çarşısı hakkında bize demek istediğin bir şey var mı?
Mesela nasıl?
Eksikleri olur, yapılması gerekenler olur.
Çarşının eksikliği vakıflardan ama biz de içerisinde olduğumuz için ne mesela şey insanlar fazla girmiyor. Zaten Trabzon'un maalesef kadersizliği o yani. Hiçbir çarşıya bir şeylere giren yok yani.
Hmm. Anladım abi. Peki bizden bir isteğin var mı? Gençlere ne söylemek istersin buradan?
Vallahi meslek her, her meslek illa kuyumculuk değil.
Yeni nesile.
Her mesleği öğrenmesini isterim.
Teşekkür ederiz abi.
Sağ olun.
Kolay gelsin, iyi günler. Evet arkadaşlar, Osman Usta'nın dükkanından çıktık. Şöyle dükkanı bir göster.
Fazla fazla dükkanı çekme de bari içeriden çek lan doğru.
Duvarı falan çek.
Efendim Celil abi.
Gümüş, altın, kaynak, e, bu tür tamirat, tadilat işlerinizi Bedesten Çarşısı'nda Osman Usta'ya yaptırabilirsiniz. Şimdi başka bir zanaatkar ustamızın yanına geçeceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, Salih abimizin yanına geldik. Şimdi Salih abimize birkaç soru soracağız. Abi önce nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Abi bu işe ne zaman başladın? Kimden devraldın bu işi?
Vallahi bu işe çok eski başladık. Aşağı yukarı kırk bir sene oldu.
Kaç yaşındasın abi?
elli dört.
Hiç göstermiyorsun, maşallahın var.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ee, burada senin tam olarak yaptığın iş nedir abi?
Vallahi eski bakırları işleme yapıyoruz. Yeni bakırlar üretip satıyoruz. Ee, Böyle çelik tencere tamirleri falan yapıyoruz. Eski bakırları parlatma falan yapıyoruz. Vernikleme yapıyoruz. Yani bu şekilde faaliyetimiz var.
Peki abi bu işi devredebileceğin birisi var mı?
Yok.
Bu işi devredebileceğin birisi yok.
Devretmeyi düşünmüyorum. Yani böyle Ee, bu meslek içerisinde Cenab-ı Allah canımızı alacaksa tabii ki mutlaka alacaktır. Ben öldükten sonra ne olursa olsun. Ben fakat bedenim, bedenimde canımı taşı, taşıdığım sürece bu işi bırakmam.
Bu işi bırakmasın.
Bırakmam yani.
Peki yani birine dükkanı devir mi etmek istemiyorsun yoksa devredecek birisi mi yok?
Şimdi şöyle bir durum. Yani devretme derken benim mesleğim bu yani. Hani çünkü öyle bir niyetim yok. Yani birisi gelir de derse bana ki işte efendim benim e, bu mesleği öğreneceğim, işte yanında derse bana ekonomik koşullar içerisinde beni zorlamayacak şekilde öğretebilirim de, bırakabilirim de, yani zamanla ama öyle bir kerende olmaz tabii ki.
Zamanla evet. Çünkü bu iş bize sürekli biz gençlere sonradan lazım olacak bir iş ama maalesef bizim hem kendi adıma hem yaşıtlarım adına bizim nesil adına fazla bir meramımız yok.
Tabii. E tabii. Tabii. Evet.
Yani sizin ne- sizin yaşantınıza, sizin neslinize göre bir meramımız bu işe olmadı.
Evet.
Biz bu işi öğrenemedik yani.
Evet.
Öğrenme hevesimiz olmadı.
Evet.
Bu şimdi arkadaşım birazdan size gösterecek. Bu yapılan işler gerçekten çok muazzam işler. Siz zanaatkarsınız, yaptığınız iş çok mükemmel bir sanat. Abi bu Bedesten Çarşısı ile ilgili bize söylemek istediğin bir şey var mı?
Vallahi Bedesten Çarşısı şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bin dokuz yüz seksen yılında bu mesleğe başladım. Başladığım zaman bu mesleğe şu caddede, şu alt caddede at, at arabaları vardı. Eski at arabaları vardı. Bu bulunduğumuz şu andaki bu e, çarşının içerisi marangoz atölyesiydi. Marangoz atölyesinden önce e, burası da yine aynı böyle alışveriş merkeziydi Osmanlı zamanında. Burası üç katlıdır. Ee, yine usulüne uygun bir şekilde üç katlı olarak burayı onarmışlar. iki bin, e, iki bin bir yılında bize e, ihaleye sundular burayı. O zamanın valisi. Zannedersem Adil, Adil Yazar olması lazım. Yani o zamanın valisi, Trabzon valisi burayı yaptırdı. Ee, biz de işte ihale usulüyle beraber burayı aldık. Fakat ilk açtığımız yıllarda dört beş sene güzel sürdü. Hatta on seneye yakın işte. Yani bayağı işledi bu çarşı. Ondan sonra bu çarşıya e, esnaflar olsun, efendime söyleyeyim, e, dışarıdaki esnaflar olsun, içerideki esnaflar olsun hiç ilgi göstermediler bizi gibi. Biz burada üç dört kişiyiz işte bu çarşıyı ayakta tutan. üç dört kişiyiz.
Yoksa buranın tarihi bir hükmü kalmadı. Kalmıyor da. Ama çarşı bizim çarşımız. Burayı sevmek zorundayız. Burayı düzeltmek zorundayız. Mesela örneğin en büyük sorunumuz burada park alanı. Mesela diyelim ki burası turistik bir bina. Ee, geliyor karşıdaki komşu, geliyor arkadaki komşu, buraya arabasını çekiyor. Yıllarca polislere, zabıtalara, gerekli makamlara söyledik. Abi bak anladım da şimdi buraya şimdi bu arkadaşlarımız arabayı çekiyorlar. Bak buraya müşteri gelip girmiyor. Burası antika bina. Biz zor durumda kalıyoruz. Bak ay geçmeden, gün geçmeden ay doluyor. Ay geçmeden gün doluyor gibi bir durum durumdayız yani hani. Şimdi öyle bir oluyor ki e tabii ödeneklerimiz oluyor. Bir işte işte aldığın mala vereceksin, kirasını vereceksin, vergini vereceksin, elektriğini, suyunu ödeyeceksin. Buranın e kazanacaksın ki bunları ödeyesin. E müşteri girmedi mi nasıl kazanacağım ben? Yani burayı, bu çarşıyı berrak bir hale getiremedik.
Kazanamaz.
Çünkü yetkililerden yani böyle bir şey alamadık. Tamam abi, buranın bu sorunu var. Burayı giderelim diye üzerine gitmediler yani. Gitmiyorlar yani hani. E, şimdi ödeyelim, sorun yok. Hep affedersin babamızın malı değil burası yani. Hani tabii ki ödeyeceğiz. Ama e, bize de bir yardımcı olun yani hani. İcabında etrafını buranın düzenleyin. Mesela e, bak mesela Meryem Ana dağ başında bir yerdedir.
Evet.
Maçka'nın da, Maçka'dan daha yukarıya. E, tamam. Antika binaymış. Tamam güzel. Bak oraya adam koşup gidiyor. Buraya da Bedesten diye geliyor. Bak oraya ne yapmışsın? Diyelim ki işte çay bahçeleri yapmışsın, oturma yeri yapmışsın bilmem. Yani her türlü oranın ulaşım yeri var. Buranın yok. Adam şimdi gelecek buradan benden bir şey alacak icabında. Öyle burası turistik bina. Park etmeye yeri yok. Ya bunlar olması lazım.
Evet.
Şimdi öyle bir şey ki adım başı araba. Şimdi trafiğe söyledik. En büyük sorunumuz bu olduğu için bu üzerine, işin üzerinde durdum yani hani park için. Adam şimdi ne yapıyor? Diyor ki efendime söyleyeyim diyor. Biz ha dedi ki sokağı genişletelim. Yani buranın önünü genişletelim de hiç değilse bu şey hanın ön tarafını açık da yola taşalım. Buraya araba çekmesin. Başka yer, farklı yer. Adam icabında o yandan gelip buraya arabasın diyor. E diyorsun ona bir şey dikleşiyor sana. Olmuyor. Sorunlar yaşıyoruz. Affedersin kavgalar oluyor. Bunlar güzel şeyler değil. Dedim trafikçiye ki dedi ki yok dedi yol kapanır o zaman. Peki dedim abi. Şu araba şu yola gelip buraya park ediyor. Sabah saat yedide. Akşam saat sekizde burayı alıyor. Yani bu arabayı buradan alıyor. Ya ha beton döktün, ha her gün buraya araba çekti adam. Ne fark ediyor? İkisi de yer kaplıyor burada.
Evet.
İkisi de trafiği kaplıyor.
Tamam bu bir, bu bir teneke parçası, tamam alıp gidiyor. Ben gece ne yapacağım? Gece burası boş olsa ne olur? Gibi sorunlarımız oluyor. Mesela diyelim ki bizim gibi tarihi yaşatanlara, diyelim ki devlet farklı veya el sanatı yapanlara devlet farklı bir e, konuma koyması lazım bizi. Bak mesela ellerimiz simsiyah. Benim gibi olan çok arkadaşlarımız var arka sokakta. Bize el tutması lazım devletin. Ne gibi el tutması lazım? Ya bizi affedersin hazır bakacak hali yok. Çalışalım, üretelim. Mesela bana soru sorsun. Salih Kudu, sen işte efendim bakırdan maşraba yapıyorsun, bakraç yapıyorsun, bilmem ne yap. Tamam. Başka ne yapabiliyorsun? Ne yapabilirsin el sanatını yani yürütmek için, devam ettirmek için ne yapabiliriz? E söyle bana bunu. Ben de sana envai çeşidini bulayım. Mesela diyelim ki bak şu Çin malıdır. Çin'de üretilip buraya geliyor. E bu nedir ki? Bu zamak malzemesindendir. E bunu tesisini kuralım, biz üretelim bunu. Devlet biz, bizim gibi sanatkarlarla yani işbirliği yapsın. Çin'den ithal mal yapmayalım. Pardon, almayalım. Biz kuralım bunu. Biz üretelim bunu.
Biz kazanalım.
Biz kazanalım. Dövizimiz burada kalsın. Yok. Bizim gibi el sanatı, el sanatı yapanlara devlet destek vermiyor. Ha bizi seviyor. O işte el sanatı falan filan işte ne güzel şeyler üretiyorsunuz. Ama maddiyata sıra geliyor sıfır. Mesela şöyle bir deyim de var mesela. Şunu da arz edeyim. Mesela bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaydı. Herkes bu çarşıdan gidiyordu. Bakırcı arkadaşlarımız olarak. Bu eski bakırları işlemeyi ben icat ettim Trabzon'da. Benden bir kardeşim daha var. Beraber bu işi imar ettik. İnan herkes gülüyordu bizi ki işte ya şunlar satılır mı falan filan gibilerden. İnan bir kitle haline geldi o işleme işi. Ya işleme vardı. İşleme çok eski sanattır. İşleme kaç bin seneden beri var bakır işlemesi ama adamın işte odunluğundadır, affedersin ağırındadır, işte eski dolabının üzerindedir, kullanmadığı bakır tencereler, bakıraçlar, iplikler, güğümler, bunlar hep satıyordular hurdaya. Ama ne yaptım ben? Onları aldım ibrik güzel bir şekilde. Onları mesela işlemesini yaptım. Parlattım, vernikledim. Onları bir değer olarak adamın en güzel, evinin en güzel yerine koymayı sağladım. E ne oldu? Devlet hani bize destek, yani işin şurası da var. Ya biz de havadan işte bize para verilsin de böyle bir şey yok. Böyle bunu demek istemiyorum.
Destek dedim yani hani böyle ne bileyim mesela imkan sunsun.
İmkan sunsun.
Mesela diyelim ki mesela diyelim ki böyle bir e, dükkanda değil de daha farklı mesela devletin çok bu tür yerleri var mesela. Daha açık alanda, turistlerin daha çok geldiği mevkilerde diyelim ki bizim gibi el sanatlarına e, destek veren, yürüten, yıllardır bu işi yapan arkadaşlarımıza dükkan versinler diye söylemek istiyorum yani. Hani destek dedim bu.
Evet.
Yani e, şimdi her şeyde devlete yüklemeyelim. Tabii ki bizde de olması gerekiyor yani hani. Ama e, dediğim gibi kendi çabalarımızdan ancak bu, bu zamana kadar gelebildik. Bu yıllara kadar gelebildik efendime söyleyeyim. E, memnunuz da mesleğimizden ama tabii ekonomik darlıklar çekiyoruz. Biliyorsun işte e, bu korona, korona işi işte malum bu işte bu e, dünya genelinde biliyorsun işte bu iş böyle hani e, herkesi sarstı.
Malum pandemi.
Herkesi ekonomik bunalıma girdi. E, haliyle bize de yansıyor böyle şeyler. Efendime söyleyeyim. E, diyecek oldum. E, yani sanatımızı seviyoruz. E, yani bu işi de bırakmayı da düşünmüyorum yani hani. E, çok şükür bu zamana kadar geldik. Yani başka soracak olduğun soru varsa cevap verebilirim yani.
Çok teşekkür ederim abim. Sağ olasın.
Ha, evet, evet, evet.
Sadece sesinin çok güzel olduğunu duyduk.
Sesimin.
Sesinin çok güzel olduğunu bize söylediler. Özellikle yanınıza bu sebepten dolayı gelmemi söylediler.
<laughs> Yani şarkı söyleme şeyinde mi?
Artık bize aynen öyle abi.
Ha, anladım, anladım.
Şarkı olur, türkü olur. Öyle güzel de bir kulaklarımızın pasını silsen çok güzel olur abi.
Anladım, anladım. Ya şimdi şöyle, ben çocukluktan beri böyle şarkı söylerim. Ee, hatta YouTube'da da çok şarkılarım var. Bu arabe, arabe.
Kanalının ismini söylersen ekleyebiliriz.
Yok, Salih Kudu diye eklersin, söylerim ben size çekimden sonra. Şimdi sesimin güzel olduğunu arkadaşlarım mı söyledi size?
Evet abi.
<laughs> E olsun bakalım, madem öyle mırıldanalım size bir sanat müziği şarkısı olsun bakalım.
Güzel olur abi.
Akşam oldu, hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Ah, hasret kaldım gözlerinin Rengine. Evet.
Çok teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Maşallahım var.
Ben de teşekkür ederim.
Hem elin hem ağzın gerçekten çok muazzam.
Şimdi e, Salih Kudu olarak girerseniz orada çok arabesk şarkılarım vardır. Ee, özellikle Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur.
Abi jiletleteceğim mi bizi?
Tan çok yok, estağfurullah, yok yok, onu öyle yapmayın da hani böyle ha diyeceksin ki neden bunu bir şey olarak söyledim.
Ne yapacaksın ya?
Böyle bir yeteneğim vardı. Ee, bu saatten sonra kalkıp sanatçı olacak halimiz yok. Fakat dedim ki ya dedim madem bir sanatkarım, yani yani bakır sanatkarı olarak sanatkarım. Böyle de şarkı söyleme yeteneğim vardı e, önceden beri. Hevesim de vardı. Dedim ki ya dedim bunları bir hatıra olarak söyleyip bırakacağım dedim yani. Niye adımızı zaten doldurduk. Yani yaş e, tabii ki bugün bir kırk veya otuz yaşına gibi değiliz yani hani. Fakat dedim ki ya dedim kalkıp e, bunları dedim bir hatıra olarak söyleyip madem böyle bir imkan da var YouTube'a dedim yükleyelim öyle dursun. E, İleride Allah ömür verirse dinleriz. Allah ömür diyelim ki bizim ömrümüz kısaysa e, diyelim ki kalan aile efratlarımız dinler, arkadaşlarımız dinlerler.
Senden sonra kalanlar biz dinleriz abi.
E, geri kalan tanıyan tanımayan dinlerler yani hani. Böyle bir hatıra bırakmak için söyledim. Yoksa maddi bir amaçtan değil, bir kazanç elde etmek için değil yani. Dursunlar orada yani hani öyle şey olarak yani hani. Ve siz de böyle bir program yaptığınız için size de çok teşekkür ediyorum.
Doğrudur abi.
Çok sağ olun. Ee, böyle programların yapılmasını e, böyle seyrek olmasın. Sık sık gelin. Biz size daha farklı bilgiler de bakırcılıkla alakalı diyelim ki nasıl bir soru veya aklınızda nasıl bir e, hani bilgi edinmek eğer istiyor, isterseniz buyurun gelin, ben size e, gereken her şeyi anlatabilirim. İşte bakır nereden çıkıyor, nasıl çıkıyor, işte efendim e, nasıl levha yapılıyor, levhadan nasıl meydana geliyor, kaç yılından beri bu çok seri halde üretildi, efendime söyleyeyim, eskiden elle döverek yapılıyordu tencereler, iplikler, güğümler.
Çok teşekkür ederiz abi.
Şimdi yarısı makinesyon, yarısı dövme oluyor. Bunların hepsini anlatabilirim yani hani. Yani bilgi e, birikimim vardır bu konuda yani hani.
Çok teşekkür ederiz abi.
He, sağ olun.
Diğer dükkanın da yapılıyordu galiba.
Şimdi değer dükkanıma da imalat olarak orada parlatma işi, motorlarım falan var orada yani hani. Şimdi bir gün gelirsiniz inşallah daha geniş bir zamanda. Havalar daha açık sıcaklasın. Daha geniş olur.
Evet abi.
Orada size bakırın nasıl parlatıldığını, çelik tencerelerin nasıl tamir edildiğini, bakırın nasıl işlendiğini, efendim, ee, seri halde üretildiğini efendim gösteririm. Daha da güzel bir bilgi sahibi olabilirsiniz yani.
Çok teşekkür ederiz abi.
Sağ olun.
Sağ olasın, var olasın.
Biz, biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Biz de teşekkür
Evet, Bedesten Çarşısı gezimizin burada sonuna geldik. Ee, esnaf abilerimizle konuştuk. Ne iş yaptıklarını, nasıl devam ettiklerini sorduk. Gözlük camların buğulandığı için çıkarıyorum şu anda. <laughs> Ee, sorduk. Bize sağ olsunlar cevap verdiler. Bize e, destek oldular. E, sorularımızı cevapladılar. Ee, bu hafta da burada sonuna geldik. Haftaya gene başka bir yerde birlikte olmak üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.
Yorum yapmayı da unutmayın. O kadar yani. O kadar yani, bize destek olun. Destek olun bize.
Tamamdır.
Görüşürüz.